İnsanlık taştan alete geçti. Sonra elektriği keşfetti. Peki ya şimdi 3000 yılında dünya artık dünya değil. Zamanı geri sar. Ateşin bulunduğu an, metalin dövüldüğü çağ, matbaanın ilk sesi. Her şey tek bir şeye hazırlıktı. Teknolojinin patlamasına. Sanayi devriminde buharla başlayan yolculuk 21. yüzyılda mikroçiplere indi. İnternet doğdu, dünya küçüldü, insanlar birbirine kablolarla bağlandı. Sonra kablolar koptu. Yapay zeka konuştu. Robotlar yürüdü. İnsanlık ilk kez kendi zekasından daha hızlı bir şeyle yaşadı. Derken gökyüzü sınır olmaktan çıktı. Ayda şehirler, Mars'ta botanik ormanlar kuruldu. Uzay asansörleri gezegen yörüngesine ev taşır gibi yük taşıdı. Ve işte 3000 yılı. Şehirler artık dikey değil, spiral. Binalar kendi kendini onarıyor. Sokaklarda insanlar değil, ışık hüzmeleri yürüyormuş gibi akıyor. Ulaşım? Arabalara elveda. Kuantum tünelleri seni bir kıtadan diğerine 0.4 saniyede ışınlıyor. Gökyüzünde sessiz foton trenleri süzülüyor. İnsan vücudu artık sadece etten değil. Biyonik gözler karanlığı gündüz yapıyor. Hafıza modülleri unutulanları geri çağırıyor. Uzayda devasa halkalar kuruldu. Kozmik limanlar. Buradan geçen gemiler ışık hızına yaklaşırken bile tek bir titreşim yaratmıyor. Ve en büyük değişim, insanlık artık dünyaya bağlı değil. Bir tür değiliz. Bir galaksi medeniyetiyiz. Bu sadece başlangıç. 3000 yılı. İnsanlığın kendini aşma tarihi.